iki bin yirmi bir yılı vektörle mücadele çalışmamız altmış gündür devam ediyor. Bu çalışmamızda altmış personel, otuz tane araç ve tüm araçlarımız üzerinde güçlü ilaçlama makinaları ile biz Gevaş'tan başlamak suretiyle Tuşba, Çolpan'a kadar bütün sahil ve iç yerleşim birimlerimizin tamamında e, personellerimizle birlikte çalışmalarımız yedi yirmi dört hesabı ile devam etmektedir. Bu sene inşallah biz vektörsüz bir Van hedefliyoruz ve bütün sulak alanlarımızın e, tamamında mücadelemiz en iyi şekilde araç, makina, personel, ilaç olmak e, üzere çalışmalarımız en hızlı şekilde devam ediyor. Personellerimiz sabah yedi itibariyle mesailerinin başında.
Abi bunlar nedir? Bunlar nedir?
İleri mi geri mi?
Geri gel, gir buraya.
İbrahim orada, İbrahim geç.